Poyraz, seninle bir oyun oynayalım ister misin?
Evet.
Tamam. O zaman bana 10 tane oyuncak seçip getirebilir misin? Sen oyuncaklarını seç bakalım bir. Oo, hiç seçmiyorsun. Tuttuğunu getiriyorsun Poyraz. Getir bakalım koy. Hangi oyuncaklarını getireceksin? 10 tane istiyorum ama, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen bul bakalım. Başka oyuncak daha. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane oldu. Bir tane fazla getirmişsin Poyraz. Onu götürebilirsin. Ya da istiyorsan değiştirebilirsin. Tamam. Süpermen'i aldık. Bu köpüşümüzü koyduk. Hadi bakalım şimdi bu 10 tane oyuncağını Poyraz. Tamam, o da orada bizi izlesin Süpermen. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ben bu 10 tane oyuncağını salonun değişik yerlerine saklayacağım. Sen de bulacaksın, tamam mı?
Nasıl?
Ya göreceğiz bakalım bir nasıl olacağını. Şimdi sen koş odana git. Benim sakladığım yerleri görme. Ben sana gel deyince geleceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Ben buradayım.
Tamam, hadi orada bekle. Sakın bakma ama, tamam mı?
Tamam, ben bakmıyorum.
Tamam, hadi bakma bakalım. Ben de oyuncaklarını saklayayım. Nerelere saklasam acaba? Nerelere saklasam bunu? Buraya koyalım. Şu köpişi bunun arasına sıkıştıralım. Bunu buraya koyalım. Şimdi diğerlerini alalım. 3 tane sakladık. Bunu buraya koyalım. Bakalım Poyraz ne yapacak? Bulamayacak bunların hepsini. İlla ki bulamadığı olacak Poyraz'ın. Bunu şöyle şuraya koyalım. Evet, çok güzel oldu. Bir tane de şöyle ortaya doğru koyalım. Ay, düştü. Neyse, tamam, bunu koyarım artık. Evet, bunu da böyle koyduk. Evet. Başka nerelere koysak acaba? Evet, bunu şunun içine koyacağım. Burada görmez. Kaç tane kaldı? 3 tane kaldı. Bu ineğimizi buraya koyalım. Bunu da buraya sıkıştırayım. Evet. Bunu nereye koyalım? Bunu kolay bir yere koyalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Burada gözünün önünde görecek mi bakalım. Bunu da buraya koydum. Hadi bakalım, gelebilirsin. Hadi Poyraz, bak bakalım bir neredeymiş oyuncakların. Ara ara bul. 10 tane oyuncak vardı.
Bir tane Seni buldum.
Oo, bulduklarını bana getir. Bulduklarını getir bakalım böyle. 10 tane oyuncağın bakalım kaç tanesini bulabilecek Poyraz. Ara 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 ara. Ara Poyraz, nerede olabilir acaba? Nerelere koymuş olabilirim acaba? <laughs> Bak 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 bak.
Galiba biliyorum.
Galiba biliyor musun? Bak bakalım. Bulamadın ama. Bak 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 bak. Hadi bakalım.
Galiba.
Bulamıyorsun Poyraz. Bulamadın bulamadın. Yaşasın. Çok güzel saklamışım çocuklar ben ya. Poyraz bulamıyor hiçbirini. Evet. Bak bakalım. Daha bir tane oyuncak buldum Poyraz. Bulamadın oyuncakları. Nerede olabilir? Bir düşün bakalım bir. Nerede olabilir? Oo, kutunun içine bile bakıyor Poyraz. Doktor çantasının içine bile bakıyor ama bulamadı. Onun içinde yok anneciğim. Bakmak mı istiyorsun yine de? Bak bakalım. Oo, araba dolu Poyraz'ın bu kutusu. Değil mi Poyraz?
Evet.
Evet, araştır bakalım. Biraz daha araştır. Bak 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 bak. Evet, koltukların altına da bakıyor şimdi Poyraz. Evet, bak bakalım nerelerde olabilir? Var mı koltuğun altında? Bulabildin mi?
Köpek var sadece.
Aa, oraya saklamadım. Demek ki öbür köpeklerinden birisi koltuğun altına kaçmış Poyraz. Ara ara ara, koltuklara doğru bak bakalım birazcık daha. Birazcık koltuklara doğru bak istersen. Çok güzel saklamışız çocuklar ya. Aha, perdenin arkasındakini de buldu. Süpersin. Ver bakalım. 2 oldu. 2 tane oyuncağını buldu. Geriye 8 tane kaldı. Oo, süpersin Poyraz. Bir tane daha buldu. Bu küçük sarı ineğimizi de buldu. 3 oldu. Geriye kaç kaldı? Aa, bir tane daha buldu. Hızlandın Poyraz, süpersin. 4 oldu. 6 tane kaldı. Bak bakalım biraz daha. Dikkatli bak etrafına. Evet, orada yok. Doğru. Biraz daha bakın bakın. Bak bakalım bir. Oralarda mı?
Şunu kazıp kazıp oraya mı koydun yoksa?
Yok, <laughs> onu kazıp kazıp içine koymadım anneciğim. Bak bakalım bir başka nerelerde olabilir? Ara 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 Poyraz. <laughs> Bak bakalım bir. Bak bakalım bir nerelerde olabilir? Bunu sıcak soğuk gibi yapalım mı istersen, birazcık yaklaştığında ben sıcak diyeyim.
Tamam.
Hadi bakalım. Koş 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 koş. Sıcak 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 sıcak. Sıcak dedim Poyraz, nereye gidiyorsun? Çok sıcaktın hem de. Sıcak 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 sıcak. Sıcak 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 sıcak. Sıcak sıcak sıcak. Allah. <laughs> Aa, bir tane daha buldu. Kaç oldu Poyraz? 5 oldu. Geriye 5 tane kaldı. Sıcak sıcak. Ilık ılık ılık. Uzaklaştın. Ilık ılık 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 ılık. Ilık. Yok yok, soğuk soğuk soğuk. Soğuk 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 soğuk.
Soğukta buraya mı gideceğim?
Hayır. Soğukta sıcak dediğimde yaklaşmışsın demektir. Tamam mı?
Soğukta öbür tarafa mı Buraya mı gideceğim?
Sakladığım yere bağlı. Şu anda ılıksın. Bir tarafa doğru git bakalım bir. Ilık, ılık, ılık, soğuk. Ilık, ılık, ılık, ılık. Ilık, ılık, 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 ılık. <laughs> Neyse sen kendin ara artık Poyraz. Kafan karıştı iyice anneciğim. Bak bakalım başka nerelerde olabilir. Heh, ara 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 ara. Nerelerde olabilir acaba ya? Nerelerde olabilir? Heh, bunların arkalarına da hep baktı Poyraz. Bakalım kaç oldu? 5 oldu. Geriye 5 tane daha oyuncağımız kaldı Poyraz.
Nereye koydun? Her yerde baktım yok.
Her yere baktın mı? Emin misin her yere baktığına? Bence her yere bakmadın Poyraz. Biraz daha bakmalısın, biraz daha araştırmalısın. Hadi bak bakalım birazcık daha. Bak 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 hadi. Bak bakalım bir oralarda olabilir mi? Hadi. Oo, Poyraz arıyor arıyor bir türlü bulamadı ya. Bir türlü çıkartamadı oyuncakları sakladığım yerden. Oo, süpersin, bir tane daha buldu Poyraz. Kaç oldu? 6 oldu. Geriye 4 tane kaldı Poyraz, değil mi anneciğim?
Evet.
Geriye 4 tane oyuncağın kaldı. Bakalım ne kadar sürede bulabileceksin bütün oyuncaklarını. Bak bakalım biraz daha ara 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 ara. Hadi bakalım. Çok sıcaksın Poyraz. Çok sıcaksın anneciğim. Çok sıcaksın Poyraz. Sıcak sıcak sıcak. Oo, uzaklaştın. Gene sıcaksın. Oo, buradakini de buldu Poyraz ya. Kaç oldu bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. 3 tane kaldı Poyraz. Hadi biraz daha ara bakalım bir nerelerde olabilir? Nerelerde olabilir Poyraz? Bak bakalım bir birazcık daha. Koltukların arkasına da bakıyor. Bir türlü bulamadı Poyraz ya. Hele bir sakladığım oyuncağın yanına hiç yaklaşmadın bile Poyraz. Orayı daha hiç keşfedemedin, bulamadın bile. Hadi bak bakalım biraz daha. Hadi bakalım sana son 20 saniye veriyorum, tamam mı? 20 saniye içerisinde kaç tane oyuncak bulacaksın? 1, 2, aa, <laughs> süpersin. 8 oldu Poyraz. 2 tane oyuncak kaldı anneciğim. Hadi bakalım.
Onu aldım.
Hadi 20 saniyeni başlatıyorum tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. <laughs> Süren bitti Poyraz. Son 2 tane oyuncağını bulamadın anneciğim. Bulamadın. Ama seni tebrik ediyorum. 8 tane oyuncağını buldun anneciğim. Aferin sana. O 2 tane oyuncağının nerede olduğunu görmek ister misin?
Ha?
Ben bulurum.
Sen bulur musun? Bulamadın ama. Ha? Hep aynı yerlere bakıyorsun artık. Hiç oraya yaklaşmadın. Git bakalım bir buradan. Hadi buradan git bakalım bir. Ha, buradan git. Buralarda bir yerlerde olabilir. Bak bakalım bir buralarda bir yerlerde mi Poyraz? Bak bakalım <laughs> perdenin altına bakıyor orada şimdi. Birazcık yukarılara bak istersen. Hadi tüyo vereyim sana. Bak bakalım bir oralarda mı acaba?
Ha, gördüm.
Aha, gördün mü? <laughs> Bravo sana. Hiç oraya bakmak aklına gelmedi değil mi Poyraz?
Gördüm.
Evet, onu da aldın. 9. oyuncağımız. 10.sü nerede?
Onuncusunu kendim bilirim.
Ha? Evet ama göremedin. Yanından geçtin, göremedin. 10. oyuncağımız da buradaydı Poyraz. <laughs>
Ben bulacaktım.
Ben gösterdim ama. Hepsini sen mi bulmak istiyorsun? Tamam, hadi ara bakalım bir. Ara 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 ara. Hadi acaba son oyuncağımız nerede? Son oyuncağımız nerede? Bul bakalım, arkadaşlarına göster. Aferin sana ya. Bravo. Son oyuncağımızı da buldu Poyraz. Eğlenceli miydi? Eğlendin mi?
Evet.
Tamam, süpersin.